Ramazan alışverişlerinde en çok neye dikkat edersiniz?
Yakışıklım bak hepinize dikkat ediyorum. Saç modelleri şahane ve sakallar çok şahane. Adnan abilerinin aynısı hepsi aşağı yukarı ve hepsinde müthiş bir güzellik ve son derece mantıklı, tutarlı, aklı başında. Hepiniz güzel Kur'an Müslümanlarısınız. İftihar ediyorum. Çok seviniyorum böyle güzel yönünüzü gördükçe. Yakışıklım, ee, en iyi gıdalar ne olur faydalı? Mesela tereyağı almam ben. Ama kaşar peyniri, peynir mesela bunlar kalsiyum yönünden çok yüksek. Ona çok yerim. Pirzola, et falan. Mesela bunlar yarar Müslümana. Derhal bunlara ağırlık. Salam, sosis falan onlar belki hani böyle eşantiyon olarak güzel olabilir ekmek arası <laughs> falan ama karın doyurmak için olmaz. Yani çok ağır maddeler. Çok ağır. Ama kaşar peyniri şu bu falan yani dinlenmiş peynirler daha iyi. Ya beyaz peynir de olur fark etmez işte. Yani peynir mutlaka yemeleri lazım. E, meyveye pek ağırlık vermek istemiyorum ben. E, meyve az olmasa sebze çok iyi. Mesela o kabaklar o kadar tatlı görünüş ki ondan ve taze, insan haşır huşur yiyesi geliyor. Kabak mesela çok güzel bir yiyecek. Yeşil fasulye çok faydalı. E, patlıcan biraz ağır bir yemektir. Yani şeyde ama zorlar insanı patlıcan. Nasılsın yakışıklı? İyisin, tamam. Ee, ama ben alışverişe gittiğimde tabii ben kırmak istemem. Esnafı ben çok seviyorum. Ya. Hocam şunu alır mısınız dedim, ben hayır falan pek demem. Yani ancak çok ters bir yiyecek varsa hayır derim. Yoksa hep dediklerini yapıyorum. Ee, mesela manava gittiğimde hocam mesela çok güzel kavun diyor. Tamam getir. Domates hocam çok güzel diyor. Tamam getir. Hepsine aram çok iyidir. Yani muhabbetimiz çok iyidir. Ee, sevgileri çok güzel maşallah. Balıkçım var. Çok efendi bir insan. Oranın kralı bence yani. Ee, çok güzel taze balıkları oluyor. Hocam şunu tavsiye ederim diyor. Tamam. Ama genellikle bana seçtiriyor. Ben kendim seçiyorum. Gözü en parlak. Ondan sonra gagasını falan özel göstertiriyorlar. Hemen orada çok güzel hazırlıyor. Ee, çok güzel bir kasap var gene orada. Ee, sahipleri çok efendi, çok kaliteli insanlar, çok temizler. Şahane etleri. Bayağı güzel. Ee, kuru yemiş pek almıyorum. Kuru yemiş alerjik olduğu için ama hurma, kuru kayısı bunlar güzel. Bunları alıyorum. Ee, ama tabii bunlar hep Allah'ın nimetleri. Tek tek iyi düşünmek lazım.
Kuru topraktan Allah'ın kayısı yapması bal gibi. Yani tek başına çok büyük oluyor. Odun var çamurun içine girmiş. Üstünde tatlı kayısılar mis gibi. Şeftaliler. Ya bak, vitaminlerin tamamı var. A, B, C tamamı. Minerallerin tamamı var ve çok oranlı. Ya proteinin ne işi var meyvede? Protein var. İnanılır gibi değil. Yağın ne işi var yağın? Ya omega yağlar var. İnanılır gibi değil ya. Omega üç, omega altı, omega dokuz. Çok şaşırtıcı ya. En faydalı ne varsa hepsi içine dolduruyor Allah. Lezzet muhteşem. Yani bana bıraksalar yarım kilo hurmayı yerim bir, bir oturuşta yani. Ama tabii az yemek lazım. Bir iki tane yemek lazım. Dünya öyle imtihan yeri burada. Yersen ölürsün. Şeker fazla ölürsün. Ömürler kısaldı mesela bak şekerden. Benim elimde yetiyorsa bütün şeker fabrikalarını kapatırım. Şeker üretimi tamamen et. Et üretimi. Fırında kebap yapacaksın böyle güzel sıyırarak eski atalarımız gibi <laughs> hıa diye yiyeceksin böyle. <laughs> En güzeli budur kardeşim, yağıyla falan beraber. Şekerin ş'si eve girmemesi lazım. Şekerden bütün insanlar perişan oluyor, zehirleniyorlar. Damarları, kemikleri, kafa, saç, maç mahvoluyorlar şekerden. Şeker de Türkiye'de aksine çok fazla üretiliyor ve tüketiliyor. Çay, kahve, şu bu falan feşmeken. Kola da tabii çok fazla kullanılıyor. Ben de mesela günde en az yedi sekiz kola içiyorum. Ya mübarek hakikaten hoş bir şey. Görünüşü de güzel ama onun ayarında bir içki yapılabilir. Ve faydalı. Faydalı bir şey yapılabilir. Yok, faydasız.